Merhaba sevgili izleyicilerimiz, ismim Nurcan Uslu. Bugün salebi kullanacağımız çok güzel bir smoothie yapacağız. Salepli smoothie yapacağız. Besleyici değeri bir o kadar yüksek. Salebin faydalarını damarlarınıza kadar hissedeceğiniz smoothie için buyurun mutfağımıza geçelim. Şimdi 1 litre sütümü tencereme almıştım. Hemen altını açıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Süt kaynadıktan sonra şeker ve salebi karıştırıp içerisine ilave edeceğiz. Sütümüz kaynadı. Şimdi ben öncelikle sütün içine koymak üzere 50 gram şekerimizi hemen ön plana aldım. Şöyle salep evinin hazırlamış olduğu ambalajda salebimizi de kenara koydum. Şimdi buradaki salepten yaklaşık şöyle bir çay kaşığı, zaten 4 gram geliyor ve 4 gram 1 litre süte yeterli geliyor. Dediğim gibi bunu bir kasenin içerisine karıştırıyoruz. Sütümüzü kaynattık. Kaynayan sütümüzün içerisine isterseniz bir başkasından da yardım alabilirsiniz. Şöyle çok az miktarlarda sallayarak, sepeleyerek daha doğrusu bir elinizle de karıştırarak ne yapıyorsunuz? Şekeri ekliyorsunuz. Hızlı bir şekilde karıştırıyorsunuz. Evet. Şeker ve salebin tamamını tencereye aldık. 10-15 dakika sürekli karıştırarak sütün, daha doğrusu artık salebin kıvam almasını bekliyoruz. 15 dakika sonra görüşmek üzere. Geleneksel Samsun salebimizi hazırladık. Ben tencereden boşalttım. Şöyle bir sürahiye boşalttım. Sizde de uygun bir kap varsa onun içerisine boşaltıp blenderla, çünkü iyice blenderdan geçirmemiz gerekecek. Diğer şeyleri ekleyeceğiz içerisine ve blenderdan geçirmiş olacağız. Şimdi ben muzlarımızı hemen soyuyorum. Bir bıçak yardımıyla şöyle kenarlarında şuradaki şeylerini alalım. Şu ucu kesiyoruz.
Muzu içerisine ekliyorum. Hatta hepsini birlikte ekleyebilirsiniz. Fındık ezmemizi ekliyoruz. İsterseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza bağlı kalmış ama fındık olağanüstü yakışıyor. Hemen blender'ı çalışıyorum, içerisinde iyice eziyorum. İçerisine buz ilavesi de yapacağız. Ama buzu da ekledikten sonra farklı bir kıvam olacaktır. Dediğimiz gibi smoothie'lerinizi farklı meyvelerle tasarlayabilirsiniz. Mango, çilek, hatta şeftalili bile yapabilirsiniz. Böylelikle hem besleyici değeri artmış olacaktır, hem de çok doyurucu bir öğün dahi olabilir. Diyetlerinize alabilirsiniz sağlıklı bir içecek olarak. Buzlarımızı ekledim ve bardaklarımıza alacağım. Evet. Bardağıma içeceğimizi boşaltıyorum. Smoothie'nizi taze meyvelerle ya da işte çilekli yaptıysanız çilekle, muzla yaptıysanız muzla süsleyebilirsiniz. Hatta üzerine biraz fındık unu koyup yine tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.